Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki artık diziler yeni sezonu açmaya başladı ve yeni diziler de başlamaya hazırlanıyor. Kuruluş Osman tadında TRT'nin yeni dizisi Uyanış Büyük Selçuklu'nun kadrosuna bakacağız. Hadi bakalım kimler varmış. Sevilen oyuncu Buğra Gülsoy, Azize'nin finalinin ardından ilk dizisi olarak bu dizide başlayacak yeni sezonda 1055 ile 1092 yılları arasında Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarlığını yapan Sultan Alparslan'ın oğlu olan Sultan Melikşah'ı canlandıracak. Hatice Şendil ise Sultan Melikşah'ın eşi Terken Hatun'u canlandıracak. Terken Hatun veya Celaliye Hatun aynı zamanda 1. Mahmud'un annesidir ve ayrıca arkadaşlar Batı Karahanlıların kurucusu İbrahim Tamgaç Han'ın kızıdır. İsmini yine bir tarih dizisi olan Muhteşem Yüzyıl Kösem ile duyuran Ekin Koç Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Sultan Melikşah'ın oğlu Ahmet Sencer rolüyle karşımıza çıkacak. Arkadaşlar yani tecrübeli oyuncunun hali bir başka olur. Önce Karagül dizisinde canlandırdığı Ayşe karakteri ile adını duyuran, ardından da Yasak Elma dizisinde canlandırdığı Zeynep karakteri ile yükselişini yaşayan Sevda Erginci dizide Ahmet Sencer'in önce sevgilisi sonra da eşi olacak Turna Hatun'u canlandıracak. Yani arkadaşlar bence birazcık da yükselişi yani Hayat Bazen Tatlıdır da oldu. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. Yasak Elma'dan önce yani orada da yükseldi bence. Güzel oyuncu Leyla Leyit Tuğutlu ise Turna Hatun'un en büyük rakibi olan ve bir şekilde saraya girmeyi başarıp Ahmet Sencer'i kendisine aşık edecek olan Elçin Hatun'u canlandıracakmış. Usta oyuncu Mehmet Özgür Melikşah'ın veziri olan, Siyasetname adlı kitabın yazarı olan Fars devlet adamı ve siyaset bilimci Nizam-ı Mülk'e hayat verecek. Arkadaşlar sıradaki oyuncumuz ise Cemal Toktaş'ı Büyük Selçuklu Devleti devrinin İslam alimi, filozofu, mutasavvifi ve müderrisi İmam Gazali rolüyle izleyeceğiz. Uzun süredir ekranlarda görmediğimiz Gürkan Uygun, Nizari İsmaili Devleti'nin ve Haşhaşi Fedai grubunun kurucusu Hasan Sabbah rolünü üstlenecekmiş.
Osman Sonant da daha önce bir tarih dizisiyle karşımıza çıkanlardan. Daha önce Ya İstiklal Ya Ölüm dizisinde Ali Fuat Paşa'yı canlandıran başarılı oyuncu, bu dizide ise Selçuklu Devleti'nin içine sızan ve önemli kademelerde görev yapan bir ajan olan Andreas karakteriyle karşımıza çıkacak. İlker Kızmaz daha önce birden fazla tarih dizisinde rol aldığı için daha avantajlı ve daha tecrübeli arkadaşlar. Ya İstiklal Ya Ölüm dizisinde Mustafa Kemal'i canlandıran oyuncu bu başarısından sonra Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Sultan Melikşah'ın en büyük komutanlarından biri olan Arslan Taş'ı canlandıracak. Evet arkadaşlar, dizilerle alakalı bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir tarihi dizi olacak gibi. Zaten ülkemizde bu tür yapımlar tutuyor bildiğiniz üzere. Sizler de yani yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum. Bir de bana destek olursanız çok sevinirim.